Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Dikkatini nefesine ver. Alırken de, verirken de gülümse. Aklını, bedenini, duygularını özgür bırak. Bugün kendine yaptığın iyilikleri, kendine yaptığın yatırımı, kendine aldığın hediyeleri hatırla. Sana iyi gelen şeyleri bilerek ve isteyerek hayatına çekiyorsun. Ve artık sen eski sen değilsin. Eski versiyonunu güncellemiş ve yeni versiyonunla hayata ve içindekilere daha güzel bakan, güzellikler katan ve güzelliklerden beslenen birisin. Ne istediğini biliyorsun ve dikkatini artık istemediğin şeylere vermiyorsun. Sağlıklı bir yaşam, huzurlu bir kalp ve beden. Bunları istiyor ve her an, her saniye sadece bunları yaşıyorsun. Şafi olanın şifa nuruyla dopdolusun. Zaten içinde var olan şifa kaynağından beslenmeye devam ediyorsun.
Ne istediğini bilen, bildiğini bulan, bulduklarıyla şifalanan birisin. Sana güveniyorum ve sen de kendine güveniyorsun. Şimdi takan, takılan biri olarak değil de, yapabileceklerini en iyi şekilde yapan, çevresine, bütüne, faydalı biri olarak yaşamına devam eden ve devam etmeye niyet etmeni istiyorum. Bu konuda rehberin, mentörün olarak nerede ne yapman gerektiğini sana söylüyor olacağım. Sense bu yolculuğa bir yandan çalışmalarını yaparak, bir yandan da her an, her saniye, her nefeste daha da şifalanıyor olarak devam edeceksin. Şifalanmanın keyfini çıkaracaksın. Şimdi hayata, bütüne, var olan her şeye daha farklı bakıyorsun. Farklı gözlerle gözlemliyor, farklı kulaklarla dinliyor ve anlamlandırıyorsun. Hayatın bir bilmece olduğunu biliyorsun. Bu bilmecede bir şeyleri çözmenin, yolunun kendini anlamak, kendini çözmek ve varoluş sebebini fark etmek olduğunu biliyorsun. Kalbin rahat, boğazın rahat, omuriliğin rahat, tüm bedenin rahat.
Şimdi hızlandırılmış bir film şeridi gibi bugününü güzelleştiren her şeyi gözünde canlandır. Yaptığın iyilikleri, başardıklarını, başaramayıp ders çıkarttıklarını canlandır. Tüm güzel şeyler emekle daha da güzelleşir. Her gün daha da güzelleşmeye, güzel düşünmeye, güzel görmeye devam ediyorsun. Sen güzelleştikçe çevrende, bedeninde, sağlığın da güzelleşiyor. Çünkü sen onları çekiyorsun. Güzellikle, sağlıkla, huzurla çevrilisin. Bu güzelliklere sahip olman sana huzur veriyor. Kalbin, ruhun, bedenin, her hücren huzurlu, daha sağlıklı, daha güçlüsün. Şu an en huzurlu ve sağlıklı halindesin. Sezgilerin açık ve sana iyi geleni hemen fark ediyorsun. Daha sakinsin, daha özgüvenli, daha mutlusun. Daha iyisi olmak varken vasat olmakta olmaya razı olma. En iyi, en sağlıklı olmak, en mutlu, en huzurlu versiyonunla buluşma yolculuğunda beni rehberin olarak kabul ettiğin için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.